Trafik kontrol noktasından duyuru. Afyon, Eskişehir, İstanbul yolu trafiğe açılmıştır. Afyon, Eskişehir, İstanbul yolu trafiğe açılmıştır.
Konya'dan Manavgat'a gidiyoruz, Alanya.
Manavgat'a gidiyoruz.
Evet, gittik, dışarıda yemek yedik. Çünkü burası mümkün değil, çok kalabalık yani, içeride görebilirsiniz. Maalesef dışarıya çıktık, yemek yedik, çocuklar aç. Mecbur.
Nedir?
Şu anda mutluyuz. Mutluyuz, mutluluktan başka bir şey yok.
eğer yolda kalmasak
İnşallah bir daha bir yerde takılmayacağız böyle.
Yok, burada Afyon'da yaşıyorum. Adana'ya misafirliğe gidiyorum.
Duygularım, Didim'den Şarkışla üniversite için gidiyorum. Tahmini bir 6.30'dan beri buradayız.
6.30'dan beri buradayız.
Sabah
Evet.
Aynen, sabah 6.30'dan ve Didim'den de 6.30'da bindim akşam. Bir 18, 19, 20 saattir rahat yoldayız yani, iyi değil.
Giremiyoruz işte, bir şekilde dönmeye çalışıyoruz. Hızlı tren bulmaya çalıştık, onda da yok. Dönemedik, mecbur bekliyoruz burada. Açılmış. Hala bekliyoruz.
Çok zor, çok çok. Çok acı çektim. Dün gece beri hastaydım. Az önce geldim, namaz kıldım, burada oturdum.